Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Herkese arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karşınızda GTA 5 Online'dayım ve bugün F1 yarışı yapıyoruz. Evet, F1 yarışı yapacağız. Ben de şu anda arabamı seçiyorum. Tires medium'da kalsın. Böyle olsun, tamam. Confirm diyorum. Continue diyorum. Güzel. Şimdi kendime ben bir 100 dolar basmak istiyorum. Niye 100 dolar basıyorum? Tamam. Bastım. Ready play diyorum. Evet. Uzattım arkadaşlar. Oo, gördünüz mü? Bir dakika, bu benim arabam değil. Bu benim arabam değil. Bir dakika, iki kişi miyiz biz? Aa, iki kişiymişiz arkadaşlar. Nasıl iki kişiyiz ya? Neyse. Hazır mısınız? 3 2 1. Evet. Ah, başladık, tamam. Güzel güzel güzel. 5 lap oynayacağız arkadaşlar. Şu anda ben bu arkamda kaldı. Güzel güzel, arkamda kaldı. Arkamda kalsın da yetişemesin bana. Yetişti ya, vallahi yetişti. Hop, ne yapıyorsun kardeşim ya? Gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yaptı? Vallahi döveceğim ben bunu şimdi. Gel lan buraya, gel gel gel. Ben bunu arkadan bir vuracağım arkadaşlar. Şimdi o görecek. O bana vurmak neymiş. Şöyle yaklaş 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 yaklaş. Şöyle. He. Hop hop, kayma kayma kayma. Tamam, kaymadı. Güzel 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 arkadaşlar, kaymadı. Şimdi bu bana arkadan vurdu ya, bak ne yapacağım ben ona. Gel bakayım sen yanıma. Gel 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 gel. Evet, şimdi şuradan dönelim. Uf ya, yakalayamıyorum bunu arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydir ya? Şuradan dönelim. Tamam, güzel hızlandık şu an. Hızlandık hızlandık hızlandık. Vallahi güzel hızlandık. Yakınlaştık. Bakayım az kaldı diyeceğim de yok ya, az da kalmamış. Aramızdaki mesafe çok fazla derken evet evet evet, yakınlaştık. Oo, çok güzel yakınlaştık, çok güzel yakınlaştık, çok güzel yakınlaştık derken şöyle bir tane vurdum ona. Evet. Oo, bayağı bir süre uzadı arkadaşlar. Bayağı bayağı bir. Bayağı bir şey yaptık onu. Oo, mis gibi var ya. Öf öf öf. Bayağı bir geride kaldı. Anam anam anam, geride. Ay var ya. Var, işi mahvettim ya. İşi mahvettim. Bir dakika, şuradan dön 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 dön. Şuradan dön, şuradan dön. Tamam güzel, şuradan da dön. Aynen tamam. Mis gibi. Mis gibi. Şuradan da ooo. Var ya, ben bu arabayı çok sevdim arkadaşlar. Ben bu arabayı çok sevdim. Bunu da örümcek anneyle falan oynamamızı istiyorsanız da yorumlara örümcek anneyle, örümcek bebek, Recep İvedik işte birlikte oynamamızı istediğiniz kişi varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada o adam yetişecek bize ya. Vallahi yetişecek. Benim hızlanmam gerek. Bayağı hızlanmam. Aha döndü, vallahi döndü. Tamam. Aha şey de açıldı arkadaşlar. Tamam güzel. Boost da açıldı. Biz bayağı bir hızlanırız artık diyeceğim. Dön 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 dön. Şuradan da dönmemiz lazım. Tamam güzel. Hadi bakalım, hızlan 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 hızlan. Bu arabanın çok hızlanması gerekiyor. Uf, yaklaştı ya. Şöyle boost aç, boost aç, tamam. Bir dakika, dön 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 dön. Hızlan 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 hızlan.
Şuradan da dönmemiz lazım. Heh. Boost aç, boost aç, boost aç. Tamam. Dön Allah, dön dön dön, hızlan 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 arkadaşlar. Hızlanmamız lazım. Bizi yakalarsa çok fena olur. Oh, bayağı bir şey oldu. Tamam tamam tamam. Biz buna bir tane tur bindirirsek arkadaşlar el bizde olur artık, değil mi yani? Bir tur bindirirsek bütün eller bizim olur bence. Tamam, şuradan da döndük. Evet, hızlan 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 artık. Şimdi bayağı bir tur bindirmemiz lazım arkadaşlar. Bu büyük ihtimal şey yapamadı. Arkadaşlar dördüncü turda da bizim şey yapmamız gerek. Anam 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 anam, hayır, hayır, tamam yavaşla. Oh, şuradan da geçersek. Şu araya çok korkuyorum arkadaşlar. Şuradan geçemediğim için çok şey yapıyordum ki geçtim çok şükür. Vallahi geçtim. Vallahi ben güzel oynuyormuşum he. Bu oyunu güzel oynuyormuşum. Daha çok Formula 1 yarışı veya GTA 5 Online istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Örümcek Çocuk GTA Online oyna diye. Ve bu arada bu video yorum yapanları diğer videoda okuyacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık boost basalım. Hızlanalım arkadaşlar. Diğer klip bu arada şey yapacağım ben. Arabanın tekerleklerini yenilemem lazım. Aa, boost gitti. Heh, geldi. First for the whole lap. Ha, bütün lap boyunca birinciydin dedi arkadaşlar bana. Tabi biz birinciyiz. Aa, bizim ne oldu? Bizim şeyler niye gitti? O 18 saniye fark atmışız arkadaşlar. Heh, tamam güzel. Şuradan dönersek. Bu arada adamı bayağı bir şey yaptık yani. Baksanıza. Anam. Abi hayır hayır hayır. Düzel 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 düzel. Düzelmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi diğer el biz lap basacağız. Lap nereden çıktı? Lastikleri falan tamir etmemiz lazım. Yoksa kayarız arkadaşlar. Bayağı bir kayarız. Bildiğiniz kayarız. Şimdi yaklaşmamız lazım. Of ya arkadaşlar, adam yetişecek diye çok korkuyorum ama inşallah yetişmez yani. Değil mi? Yetişmez yetişmez. Siz de GTA 5 oynuyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oynayan varsa benimle de oynayabilir arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Oo. Birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. İsterseniz bir tane ekip bile açabiliriz yani, örümcek severler diye. Evet. Şuradan da dönelim hemen. He, şuradan. Şöyle dön. Oo, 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 çarpma çarpma çarpma. İşte bakın burada dönmekte korkuyorum arkadaşlar. Dönemiyorum ya. O yüzden şey yapıyorum, bir dakika. Ha. Bakalım ne kadar fark atmışız. 33 saniye fark attık arkadaşlar. Yani yaklaşık 4'te 1 kadar fark atmışız adama. Güzel ya. Bu arada lastiklerimiz bildiğiniz kaymaya başladı. Çok fena kaymaya başladı. 4. lap'e geçtik arkadaşlar. Şimdi ben şu lastikleri bir tamir ettirmem lazım. Yoksa ben böyle kaya kaya giderim yani, değil mi? Kaya kaya giderim. O yüzden benim lastikleri tamir ettirmem lazım. Şöyle bir duralım. Lastikleri tamir ettirmem arkadaşlar. Bir dakika. Dur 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 dur. Hadi. Tamam, yaptı. Başla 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 başla. Allah. Tamam, 32 saniye.
Şuradan da dön. Tamam. Şuradan bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bizim kazanmamız lazım bu yarışı. Kazanırsak. Bak kazanamazsam yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Vallahi kazanamazsam yüzümü göstereceğim. Şuradan dönelim, birazcık uçalım hadi. Uçalım uçalım uçalım. Oo, vallahi çarpıyordum. Çarpmadan dönerseniz çok güzel arkadaşlar. Bir de tam böyle yani yerinde frene basarsanız çok güzel olur. Tamam. Dön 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 dön, çarpma. Oo tamam, güzel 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 güzel. Oo tamam tamam güzel. Kaç saniye fark attık? 26 saniye fark attık. Adam bize azıcık yaklaşmış ama 26 saniye 2 lapta, yani 2 lapte şey yapabilir mi bilmiyorum. Hatta son lap'e bile gireceğiz birazdan. Bakın şuradan geliyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz ki daha güzel şey yapasınız. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Sakin ol şampiyon, sakin ol şampiyon. Evet, 32 saniye tekrar çıktık arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah. 32 saniye, aynen aynen 32 saniye, tam güzel. Şuradan dönün. Evet, son lap'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bütün lap boyunca yine birinciydik ve birinci olmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu sizin destekleriniz arkadaşlar. Evet, bayağı bir hızlandık ya. Ben bu Formula 1 yarışlarını çok sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel yarıştık. Hiç kaza yapmadan döndük. Her yerde yani aynı şekilde. Hatta ben yarışı bitirmeden önce biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Troll yapacağım birazcık adamı. Aynen, tamam şöyle. Adamın önüne çıkacağım. Adamı çarpacağım arkadaşlar. Yavaşlatacağım biraz daha. Sonra yaklaştığımda gireceğim. Hadi bakalım. Şuradan dönersek. Tamam, güzel. Bu arada araba çok güzel değil mi ya? Oo, burada basılmaz, burada basılmaz. Tamam. Kaç saniye fark atmışız? 36 saniye fark attık arkadaşlar. Bu çok güzel değil mi ama? Evet. Hop, şuradan da yavaşla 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 yavaşla. Tamam. Şuradan da hızlanalım. Evet, şuradan dönersek mis gibi olacak. Evet. Sen bir harikasın adamım. Şuradan da dönersek. Yani arkadaşlar konuşamadım bir an. Arkadaşlar neredeyse turun biz yarısına geldik ama adam hala, bir tane adam arkadaşlar 10 saniyede bu lap'i bitirmiş. Ben nasıl bitirdi anlamıyorum. Yani 10 saniyede bunu nasıl bitiriyorlar ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal hile açarak bitiriyorlar arkadaşlar. Ya da bir lap açıyorlar, hemen hızlıca geçiyorlar. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar nasıl yapıyorlar. 5 lap'i 10 saniyede bitirebilen. Yani ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Kaç saniye bindirmişiz bu arada? 38 saniye bindirmişiz. Ben bekleyeceğim abi birazcık adamı. Şu şey de olalım arkadaşlar. Finish gözüktü mü? Tamam, finish gözüktü. Şimdi biz arkadaşlar bu adamın önüne çıkalım değil mi? Önüne çıkalım. Şöyle gel bakalım koçum. Şuradan dön. Hadi bakalım. Şu an dönelim. Adamın önüne çıkmamız lazım arkadaşlar.
Tamam. F çek, F çek, F çek, F çek, F çek, F çek. Adam yetişti, yetişti, yetişti. Yetişti vallahi, yetişti ya. Tamam. Şöyle arkadaşlar bitirelim. Hadi bakalım. Dönsün, yaklaşsın, bitireceğim. Hadi bakalım, bitirdik. Evet arkadaşlar, bitirdik vallahi de bitirdik ve birinci olduk. 8 dakika 16 saniyede bitirdik. Vallahi bence güzel. Bakalım kaç lira verdi? 9530 lira verdi. 15 RP verdi. Kaç RP verecek? 1000 RP verdi. Evet. Ve done. Evet. Yes be. Kazandık arkadaşlar. Formula 1 yarışları bizim işimiz yani. Anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, bakın gördüğünüz gibi kaç saniyede bitirmişiz? 1 dakika 24 saniye 714 saniyede bitirmişiz. Ne yapalım? No what diyorum. Aa, bir dakika, ben ayrılmak istiyorum arkadaşlar. Bence bugünkü yarışın sonuna geldik. Eğer böyle videoları çekmemi istiyorsanız yoruma örümcek çocuk böyle videolara devam et yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka hani bir şey demek istemiyorum size, yani bence güzeldi. GTA Online'ı da ben seviyorum. Eğlenceli içerikler var. Başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. 100.000 abone olmamıza da çok az kaldı. 100.000 abone yaparsanız da beni mutlu edersiniz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.